İnip getirdim bir şey getireyim
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Dilek'in evindeyiz. Annesi de burada. <laughs> Hoş geldiniz de teyze.
Annesini gösterme, annesi çirkin.
<laughs> Neren çirkin teyze, maşallah taş gibisin.
Üstü başım çirkin anana. Yok yok.
Çok güzelsin hem de. <laughs> Utanıyor sizden. Arkadaşlar gözleme yapacağız. Şimdi şuraya gideceğiz. Tandırı kuracağız. Bugün patlıcanlı, peynirli katmer yapacağız. İşte gözleme yapacağız, soğanlı.
Soğanla neyle işte kapılar yapacağım.
Böyle güzel size Sinem güzel güzel çekimler yapacak bugün burada.
Bükme yapacağız.
Aynen bükme yapacağız. Canımız istedi böyle. Eşim de içeride boya yapıyor. O orada onlarla uğraşırken biz de güzelce karnımızı doyuracağız. Şöyle hamuru bir mayalayalım, katmerlik hamuru. O kendine gelsin biraz. Yeter mi kız?
Niye kısa aldın yapma ben niye kısa niye aldın?
Hı? Kısa ol almışım bunu be. Bu, bu tam
Çok kısa elimiz yok.
Teyze yeter mi bu?
sümbüllükmüş.
Yok yok koy koy.
Çok olmaz mı?
Hani yeter yeter.
Yok yok. Hamur eşleyemiyorsunuz mu?
Ufralar da, ufralar da yetsin o.
He.
Ne?
Ufralar da yetsin o.
Yeter, şurada o burada mı?
He.
Ee,
O da ona yeter. Koy sen hamuru bunu koy eşkile.
e şeyi neyden yapacağız? Katmeri? Hmm, neydi? Patlıcanlı gözlemeyi.
Patlıcanı, soğanı falan.
Mayalıdan yapmayacağım onu. Onunkini ayrı yoğuracağım.
Şu, o, o yetmiyor mu? Orada teki var ya daha şu un. Onu eşkile, ondan da idin hamayala.
Uğralığı neyle yapalım?
O da uğraşın içinde, hep içinde.
Hı.
Vallahi.
Şu yeter bence ya. Çok yapmayalım.
İkişer katmer olsa yeter.
Hı hı, mayası az gelir kanka buna.
Mayam var, mayadan korkuyorsan.
Tamam o zaman maya koyalım. Bu bir tane yetmez bu una.
Ha, maya var, getireyim dur.
Onu vardı o size katmerli şöyle yeterli. Bundan eşkilemeye komsuz.
Şu yeter mi ha, gözlemeye?
Yeter.
İyi tamam o zaman.
Yeter. Zor oluyorsa oluyor. Tandırın başına geçiyor.
Katmeri çok mu yapalım?
Yapın, ha, güzel olur mayalı hamurdan.
Aynen mayalı hamurdan katmer güzel olur.
Sıfır sıfır dokunur, çok güzel olur.
Hmm. Tamam çok yapmaya falan kimse çalamaz.
Hadi. O kabarır anne, ona dar gelir o.
Şu kabara kabarmaz anne. Bir şey olmaz.
Ver.
Bir şey olmaz hadi.
Ha bunu da dökeyim, bu anca alır.
Onu hep dök, şunu dökme o zaman.
Ha.
O çok ama.
Döktüm, onu da döktüm.
Hayır dede. Hep gelir o zaman.
Eşki olur diyor, yeterli.
Anca.
Yok, ağzından gelir işte
Ama o bir kilo una geliyor. Beş kilo un koyduk biz.
Daha var ya orada.
İşte.
Ne kaldı ki anne, bir kilo kalmış.
Bak bu paket bir kiloluk una konuyor. Onun için yani beş kilo yakın un koyduk.
Hmm.
Saati çarpsaydım.
Ama
Getir. Bak o var da şunlar yeter.
Yeter yeter. İki amca yeter.
Bir de diyorduk ki beş kilo alsak yeter diyorduk.
Teyze.
<laughs> Gözümüz doymadı.
Gözümüz doyurmuyor teyze.
Boştu canım. İkiden beri yemiyoruz.
Aynen bayağıdır yemiyoruz. Bari oruç gitti gideli yemiyoruz hamur işi.
He. He, bir sene oldu ha.
En son oruçta yaptıydık bir kere.
Çok güzel olmuş Rabia.
He, afiyet olsun.
Ay ne oluyor? Beğendin mi teyze?
Yazı yok.
Hani şunu dök de bir su getirir sana zahmet. Onu havluya dök de. Güllü sen ne yapıyorsun? Bize mi bakıyor, oturuyor?
Güllü.
Otur gel.
Güllü köyü keşfediyor. Değişik bir köye geldik diyor. Nereye geldik acaba?
Güllü sevdi bizim köyü ya, biliyor değil mi Güllü?
Teyzem torunum geçti, ben saldım diye.
Kime?
Onu ne yaptı teyze?
Yapmanı bacım, el yaptı, ben yok bacım, ben böyle etmiyorum.
Teyzem mi salmış?
He, yön sene diyeceğim dedi, yön sene dedi.
Sen niye sen etmiyor?
O yapmak yeter giden acaba?
E, güzün dersin.
Şeyi Ankara'ya ekmek yapıp götürmeyeceğim mi seni?
Yok, yok. Yok ha yapınca oğlan yapmaz bir tane dedi.
Götürmeyeceğim mi seni? He.
Hmm.
Yer yok koyacak, yer yok, yaptığım yere koyuyor her şeyi.
He. He, yer yok diye yapma dedi.
He, yer, yer yok, yer yok.
İyi.
Duydu gibi. Bir de gelmeme bir torba koyarım, takarım dolaba. Geldikçe yirmi beş sular oraya götürürüm.
Doğru.
He.
Ne olacak?
Buraya koy.
He, onun için şey etmedim. Bacım yok dedi. Sağ ol Allah.
Arkadaşlar patlıcanı gözlemesini yapacağız patlıcanı.
Allah bir şey olur.
O yüzden de patlıcanları mümkün olduğunca böyle minik minik doğrayacağız. Güzelce de bunu soğanla kavuracağız. Gözlemesini yapmış olacağız. Mümkün olduğunca böyle küçük küçük doğrayacağız. Şimdi suyun içine doğrayayım ki kararma yapmasın doğrayana kadar, kavurana kadar.
Süzülsün.
Hı hı. Şimdi bunu da kavuralım. Hamurlarımız da kendine gelsin. Ondan sonra sacı başına geçip yavaş yavaş yaparız.
Ben kavra hayvan yapmam etti bu yeter ha.
Kim? Teyzem.
He.
Hmm, teyzem gidiyor ha Gündela. Önce mi gidiyor?
Özücü gidiyor, özücü. Orayla da özücü gidiyor.
Dolaş dolaş. Yürü. Bahçeye dolaş.
Güllü bahçeye dolaşıver, gez yürü.
Ee, oralara bakıyor, gitmek istiyor, yürü çekiniyor.
Aynen. Niye çekiniyor ki?
Gez yürü.
Gezsin.
Ya, yemeği sekiz yüz milyon olmuş.
Bak tuvalete gideceksen tuvalet karşıda.
Sekiz yüz diyorlar ha. Gel Fatih üçünden ben ekmek ev ya. Karamela evin içine evirdi, akşam içine.
Benimkini de öyle herhalde.
Evirdi ha evirdi.
Ya bu sefer daha
Evden al. Evden güzel ekmek.
Teyze bize ekmek tutacak mısın? Bu sene yine ekmek yapacağız.
Tutarım tutarım, ölmezsem ağır kalırsam tutarım.
Tamam.
burada olursa tutar.
Burada olursam tutarım, burada olmam.
Olursun ya. Gitmezsin Ankara'ya yazın. Şey...
Duvarım var, kontrolüm var, gül verdim.
Yok onlardan sonra iyileşince.
İyileşince gelemem ki daha.
Gelmem mi de?
Aa.
Ha.
Gelmem daha. Sen gidince gelmiyorum ha.
Ne yapacaksın Ankara'da sıcaklarda?
Senede bir geliyorum haberi var.
Arkadaşlar içimizi hazırladık. Şurada şöyle peynirli soğanlı. Soğanları çiğden koyduk. Çökeleğimiz vardı, maydanozumuz vardı. Bunu güzelce doğradık, hazırladık. Şurada da patlıcanı kavurduk. Patlıcanla gözleme yapacağız inşallah. Bakın burada da bu. Bunun şimdi gözlemesini yaparken de yine çekeriz inşallah. Ve bunlar burada güzelce soğusunlar.
Bardaklarını götürdünüz mü?
Yok soğumadı. Şimdi burada şey yapacağız, çay yapacağız. Çay bardakları almadık. Şurada güzel semaveri yaktık. Sinem sen tut hadi bakayım.
Tut.
Sen gelmiyorsun. Hadi gel.
Telefonu dik tut.
Dik tutuyorum aslında da. Sen benim çekimlerimi beğenmiyorsun Sinem.
Yeri göster. Şey nerede?
Ne?
Bardaklar falan.
Orada. Dolabından gözünü aç.
Getireyim mi?
Getir hadi.
Demlediniz mi?
Yok daha demlemedik. Kaynıyor su da.
Demlemediyseniz getir.
Dilek ne yaptın? Bahçeye kaçtın. He tamam.
Hasan abi suyu aç dedi de. Onu şey diyor. Ya. Ya bilmişsiniz sonunda.
Taktıydık niye akıyor yine?
Bilmiyorum ki.
Şunu versin bile.
Tepsi yok muydu?
Tepsiler hiçbiri bu hamurların ağzında ya tepsiler.
Koy koy yana koy. Çukura koy.
He. Al Fatih. Sana ekmek yaptım.
Elini yıkatın.
Ekmek arası.
Elini yıkatın.
Köy soframız.
Aha hortum orada akıyor.
Acıktık dedi de biz de şimdi gözlemeyi beklemeden çayın üstünden koyalım dedik. Birazcık yiyelim. Şimdi gözleme yapacağız da biraz. Bir çay içelim dedik. Gülük gel sen de otur abla şey yanına, Sinem yanına. Heh, otur oraya sen de.
Hı.
He çıkart bir şey olmaz.
Al anne.
Al.
Açık koysun.
Dürüm.
Gel şuraya otur yanımıza.
Açık açık.
Sana sana dürüm yaptım.
Gel baba yanıma otur.
Gü- Güllü'nün çayı nerede?
Ha, veriyorum.
Dolduruyor bekle anne.
Al anne. Ela dikkat et yanağa koy. Gülle. Al çayın bir tane.
Koy şeyini oraya.
Olmaz mı? Sümbül attı çayını ısıyın.
Al Güllü.
Annem açık içiyordu ondan.
Afat.
Sazı.
Arkadaşlar. <laughs> Biz şimdi ateşimizi yakmaya başladık da şu peynirle soğanı biraz az geldi gözümüze. Ben biraz daha soğan doğrayacağım. Bu bol soğanlı olacağı için. Oturduk.
İçine git de yakıt.
Burayı böyle hazırladık güzelce. Şimdi karıştıracağız. Güzelce ateşi de yakacağız.
Onu yakak da yakayım da yansın, içinde minder minder var bir dolu.
Yansın kızsın tandır yansın.
Direkt abla şey döktüm.
Hamurlarını hazırlayalım, yağlayalım katmeri. Beklesin hamurlar. Bir tane daha tahta getirseymişik aslında. Yağladığımızı tahtanın üstüne koyardık.
Hmm. Böyle koyayım ana. Nasıl koydum?
Kalk kalk hadi kalk.
Yeter.
Yeter tamam.
Hı?
Yeter tamam. Yeter yeter.
Dur elimi yıkayayım geleyim de anne yakayım.
Tut bunun üstüne bir saman olaydı kızım.
Saman mı?
Hmm.
Odundan yakacağız değil mi biz?
Ee, şu oradakini doldursun da getirsin şu samanı doldursun getirsin.
Dilek odunla yakacağız değil mi?
Götür yeri pullu götür çekin her yeri kalsın buraya kalın. Sen de getir bayağı kalk oraya da yakak. Elin hanımda şeyi bize başımıza bela. Kapısı koy koy.
Pişiyor zaten siz.
Sizsin deme, otur oraya.
Şöyle böyle gel buraya diyorum.
Arkadaşlar gözlemelerimizi yapmaya başladık. Hamurun başına geçtik.
Şu arkam dönüm bana böyle.
Tahtamızı tahtamızı koyduk.
Bunu versene.
Neyse D vitamini al artık.
Hı? Evet, D vitamini.
Güneşin alacak.
Sacı da teyze yaktı orada. Şimdi bunları güzelce bezeleyip bezeleyip işleyeceğiz. Katmerin hamurları da orada Sinem göster. Onlar da yağladık, dinleniyor.
Hı, burada.
Aynen biraz patlıcanlı, biraz peynirli, soğanlı derken hepsinden yapacağız. Köye gelip de neydi? Hamur yemeden olmaz. Gözleme yiyeceğiz.
Yeme, gözleme yemeden olmaz.
Evet. Büyüklükleri ya.
Hı hı, güzel.
Hı hı.
At şunun üstüne onu.
Değil mi? Durun teyze, dur teyze. Ancak.
Şeyden ataydınız bir tane bir iki tane ona pişerdi onlar.
He.
Aynı he.
Aslında katmeri değil mi?
Hatta üçer de doğru iki tane etseydiniz.
Kaç geçti.
E, yaptık. Bak şu an masamın üstü dolu.
Versene şu tepsiye bir şey koysak. Üst üste koymayak da.
Evet, al şu tepsiye dizelim.
Aynen. Onun üstüne düzek. Onun üstüne mi örsek?
Şunu
Hep bahçede efelik var mıydı senin burada?
Çok.
Ha.
Valla toplayak mı?
Burada var mı etrafta?
Evet.
Aha, var, annem buradan toplamıştı.
Toplayabilirsin Dön abla,
Bahçede de var.
Dur toplayayım ben de.
gezebilirsin kendin.
Gezebilirsin kendi evin gibi Dön abla.
Kendin toplayın.
Biz burayı yapak, sen de öyle
Tekerjen de çok.
Ha.
Tekece de top, evet tekece de toplayabilirsin.
Güllü göster.
Tam şuralarda var.
Poşet getir.
Tekercanı falan biliyorum da.
Efendim,
Efelik çok.
Temizle yani.
Şu odunların orada tam var, şu etrafında. Şu bahçede komple var.
Güllü dip odada var ya, boş odada şu poşet var. Dön ablaya getir.
E sen bana poşet getir. Dur,
Döne. Şurada da bıçak vardı.
Aha burada.
Meyve bıçağı
elimle koparım
Heh.
vardı ya.
ya. Elimle koparım.
Aa, yok yok, elini şey yapma.
Yok, bıçaksız koparamazsın.
Bıçaksız da elini acıtırsın.
Ha, sert.
Hah, bıçaksız da acıtırsın Döne.
Hadi hadi ay teyze tuttu orada.
Ana yanıyor mu?
Hani yavrum bunu mu atalım oraya? Teyze dur. Bir tane katmer atayım ben şimdi sana. Burayı ben ayarlayana kadar.
Buralarda tutunca benim yanıma tam bu yana çalıyor.
Şunu yapak, ben katmer atayım. Gerçi
Peki patlıcanın içimizin yapılışını göstersin.
Kim arıyor Döne?
Bal küpünü arıyor.
Bunun sırası mı şimdi?
Gelinin arıyor Sena gelinin.
Ver açayım.
Gerek yok abi dedik ya. Gerek yok dedik ya.
Efendim Sena. Bir türlü görüşemedik yavrum, kusura bakma. Bir türlü görüşemedik bugün. Ay, arayamıyorum, bonkörüm yok.
Telefon düşürme lan tandırı bizim evde.
Ondan sonra bir de çörek yapıyor, ne yapıyor tandır.
Görebilirsin Sinem bize ıspanaklı yerlerinde falan.
Tamam.
Şey dileğine patlıcanlıyı gösterebilirsin.
Anne onu şu yana çek. Çekelim ya.
Lan bacağıma girildi mi? Patlıcanı şey yap. Koyarken Sinem göstersin. Patlıcanın son halini, böyle pişmiş halini falan.
Evet. Sena'nın hepinize selamı var.
Aleykümselam.
Geç çok geçmiş olsun diyor.
Sena'ya da buradan selam gönderiyoruz. Kamerada da bizi izlesin buradan. İnşallah bir dahakine onlarla da yeriz.
Aynen. Şenlikli orada galiba anne diyor.
İnşallah şu şeyi gelirler de çocuk çocuk bir arada.
Bu babam da gelecekler inşallah gelir.
Biz de çok şenlikli olduk bugün.
Ah.
Çok mu koyuyorum döne?
Gayet iyi bence.
Yeter herhalde. He.
İyi ya iyi.
Hı?
Çok da boş olmasın. İyi öyle.
İyi. Çok da boş olmuyor da bir şey olmuyor. Güzel olsun. İki tane yesinler, güzel olsun yesinler.
Aynen tadında yesinler.
Evet, tadında yesinler.
Hay Allah.
Şey yapsınlar, çayları hazırsa bu pişenlerden verelim erkeklere.
Çay hazır da katmer falan da yapalım üç tane.
He, iki tane de katmer döndürelim.
Canları ne istiyorsa onlardan çarpsınlar. Zeytin falan koyalım.
Onlara gerek yok. Gözlemeyle çayla içsinler. Biz de burada pişenden yeriz sıcak sıcak. Böyle bekleyince güzel olmuyor.
Anne çek şunu.
Ben sevmiyorum öyle.
Anne çek şunu yaktı. Çevir şöyle bir.
Başına yiyince daha lezzetli oluyor.
Şimdi biraz şu üstündekiler bitsin.
Ama
Sen aç.
bunu şey ya, köpeklere falan verirsin bana.
Aynen o köpeğin nasıl bilir.
Şey yapalım. Ee, Dilek sen masanı, erkeklerin masasını hazırla
Gidemedi ya.
Sen de Kim döşeyecek içini?
istersen onlar yesin.
Alma da at at. Öteye doğru da at.
Ben vefat edeyim şimdi diyeyim içi vereydi bir sıkıda yaptırı geldik diyorum.
Efendim.
Tane hangi yağ var sana? <laughs>
Yağ bak burada da var.
Yağmur geliyor geliyor.
Sabahleyin de bir yağdı. İyi tuttu lan.
Bak da karaciğere zarar veriyormuş o.
Aynı he.
Hı hı. Ya. Yanık yemek sevap diye yiyoruz da zarar veriyor. Bilmiyordum onu. Onu söyledim. Şimdi bunu çekme. Bu pek yanmış. <laughs> Ha bu da yanmış. Her tarafı yanmış.
Yağlama yağlama bana yağlama.
Ha sen bunu sen mi yiyeceksin?
Önemli yesin.
Ha ha.
Yani tamam o zaman şöyle sor.
Ha oraya koy sen, ben yağ seni yiyeceğim.
Soğusun içine ben şuraya geçeceğim. Şimdi peynirli.
Ben halımı çekmedi hiç. Sinan beni çakıyor.
Bebeğim.
İçi doldu iyicane.
Hı?
İçi doldu.
Ondan zor yandı.
İş şey kızdı, sandı şey diyor.
Hı hı.
Kendi orada kendi.
O top sen yoruldun ya, o top gel şöyle.
Yok hayır. Hadi.
Bilmez o. Versin de.
Bana puluk lazım ya. on üçlü, on dörtlü mü oluyor, nasıl oluyor? Var mı sattın? Şeye takacakmış. iki yüz otuz beş ile.
Şeyin garajın olması da iyi bir şey. Bak böyle hemen altına giriyor, ıslanmıyor.
on dörtlü, on dörtlü. İstanbul'u bir arkadaşa lazım.
Hani fırtına da devamlı böyle ıslanmıyor.
Burada da, burada da İstanbul'da oturuyor da burada, burada yani. Sümbül'ün köylüyüm ben.
Kendimizi yakmayaydık tadından yenmiyor.
Şimdi çok sadece karnımızı doyuruyor.
He?
Bu sene güzel olur. Allah dağda şey, burada da varmış bir hayır burada da.
O var mı da pançları?
Bunda var ya.
Yani soruma soruşturayım.
Ya ikinci el şeyler var. Güzel.
Şu düzene girmedi ki, şu da düzene tezvarı girmedi. Sadece düzene girse.
Yanmıyor ya çoktan beri ondan.
Aynen.
O, o şeyi bitirmeye çalışıyor dayı.
Bitmedi mi daha?
Kaç kat girdi ki?
Sen otur ya ben kırayım ya.
Yok.
Ya bacana, bana bunu taşısın
Ve?
Ama ben bir saat çöpe taşısın
Nerede?
Son mu büyük büyük? Bu çıkmadı mı altında?
Altı eşlikler de bize rastlıyor.
Kaç tane var? Bitti. Bir tane açıyor, bitti.
Biraz başlasana.
Nefesime baksana.
Hazineye koyduk, başlarsa kaptırdın ya. Hasan nazar olmaz mı Hasan?
Peçete.
Önemli değil, önemli değil, boş ver.
Dayın anahtarı vermeye düşüyor.
Erken veririz ya. Vermesem de olur, kapsülün nanesi ne yapacak ki?
Kapılarda ya.
Ha.
Yaktık. Hasan abi kaça aldıydın o beş kiloyu? O da gitti elde. beş.